Evet, bu ne yapmış? Efendim sabahları alarm kuruyor ama bir türlü uyanmıyormuş. Oğlum uyuyacaksan niye alarm kuruyorsun? Uyanacaktım. Bu adamın yan komşusunda tadilat başlatın. Matkap sesiyle uyanır artık.
Ya ben tam uyanıyordum o, o arada kapı sesi olmaz ama.
Sıradaki. Efendim on dakikaya geliyorum demiş ama evdeymiş. E nerede adam? Efendim on dakikaya geliyormuş.
Siz de bunu yediniz.
Evet, bu ne yapmış? Lavaboya girmiş ve her yeri ıslatıp çıkmış. Ya nedir bu ev hanımlarının sizden çektiği?
Ya elimizle mi yıkamayalım?
Bu adamı foşur foşur beyefendiyle birlikte birkaç eve temizliğe yollayın, aklı başına gelsin.
Ya ne temizliği? Bu dünyada işimiz.
Sıradaki işimiz gücümüz var ya. Efendim profilinin biosuna V S G O hesabı eklemiş. Gizli değil mi profilin? Evet. Bu kızı rüzgarlı havada bir yürüyüşe çıkartın ama lip gloss sürmüş olsun.
Bu ne kadar kötü bir şey, senin haberin var mı?
Ben anlamam. Yine Allah bilir ne yaptı. Vallahi bir şey yapmadım. Ne yapmış? Çıkarken odanın kapısını kapatmamış. Ya niye yapıyorsunuz bunu ya?
Hoşuma gidiyor.
üç ay boyunca evde misafir takımlarıyla yemek yenecek.
Kız adı üstünde misafirlerin onlar evde yenir mi?
Hadi hanımefendi. Çıkarken kapıyı kapat.
Onlar bizimkiler kırar onlar onları kim hayır bizim.
Kapatmadı.